F ile G reel sayılardan reel sayılara tanımlı fx fonksiyonumuz iki x eksi beş ve gx artı bir eşittir fx eksi üç ise gof üç kaçtır? Gof üç ne hocam? G içerisinde f üç demek değil midir? O zaman ben f üçü bulalım. Şurada x gördüğüm yere üç yazdığım zaman f üçüm ne olur? iki çarpı üç eksi beş olur. iki çarpı üç altı, altıdan beş çıkarsa bir kalır. Şurası neymiş arkadaşlar? Şu ifade bir geldi. Demek ki soru bana neyi soruyor? G bir nedir? Şimdi arkadaşlar şu eşitliği baktığımız zaman boşuna verilmemiştir değil mi? Gx artı bir eşittir fx eksi üçe. Şimdi ben G biri arıyorum. Demek ki şurada x eşittir sıfır durumunda G biri bulmuş olurum. Bu da f sıfır eksi üçten eksi üç eşit olur. Sıfırın önemi yok gibi bir şey düşünebilirsiniz. Aynen öyle. Eksi üç. Yani sıfır eksi üç eksi üç yapar. Yani G bir f eksi üç eşitmiş. F eksi üçü nereden bulacağım peki? E bana f'in grafiği var. Götür yerine yaz. Aynen öyle. F eksi üç. X gördüğüm yere eksi üç yazdığımda bulurum. iki çarpı eksi üç eksi beş olur. iki çarpı eksi üç eksi altı. Bir de eksi beşim var. Topladığım zaman eksi on bir gelir. Olay bu. Mantık bu. Takıldığım bir yer var mı güzel arkadaşım? Yok. Harikasın. Bir diğer sorumuzla devam edelim.